Şehidimizin ailesine başsağlığı, mekanları cennet olsun, ulusumuzun başı sağ olsun dileklerimle başlamak istiyorum. Büyük Önder bu günleri gördüğü için bizlere istikbal göklerdedir özdeyişin temelini söylemiştir. Bunun da anlamı gökyüzüne egemen olan yeryüzünde özgür yaşar. İşte görüldüğü gibi Karabağ'da, Gabar'da ve diğer yerlerde Türk ordusunun ve Türk milletinin faaliyetinin en önemli unsuru havacılık ve geleceğin dünyası da odur. Bizim temel felsefemiz bilim teknikle buluşan, çağdaş ülkeyle yarışan, sevgi ve dostlukla kucaklaşan bir yeni kuşak yaratmaktır.
Türk Hava Kurumu.
Bu güzel anlamlı günde birlikte olmanın mutluluğu içerisindeyim. Tekrar hep birlikte olmanın, beraberce daha iyi noktalara gelebilmenin sevgi ve coşkusuyla hepinize teşekkür ediyorum. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Nice 96 yıllara diyorum. Bu ulu çınarı ormana dönüştürelim diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, dostça kalın diyorum. Nice güzel günlerle birlikte paylaşmak dileğiyle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.